Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sayıların faktöriyelini hesaplayan bir kod yazacağız. Başlayalım. Uygulamamızı açtık. Kütüphanemizi açalım. Main'imizi yazıp parantezimizi açtık. Süslü parantezimizi açtık. Ve int sayaç <clears throat> yazıyoruz. Sonra int sonuç eşittir 1 yazıp noktalı virgül koyduk. Daha sonra while döngümüzü açtık. Bir süslü parantez daha açıyoruz. Printf yazıp printf yazdık. Kaç faktöriyel merak ettin dedik. Alt satıra scanf yazıyoruz. Buraya da sayımızı tanımladık. <clears throat> Daha sonra if dedik. Burada sayaç eksi 1 olduğu zaman break durdur komutu. Break yazdık. Eksi 1'e geldiği zaman duracak demek. Eğer sayaç 20'den büyük olursa ekrana bilgisayarın 20'den büyük sayıların faktöriyelini hesaplaması biraz zorlaşıyor, kafası karışıyor. O yüzden 20'ye kadar hesaplattıracağız. Bundan dolayı da 20'den büyük bir sayı girdiğimizde bize 20'den küçük bir sayı girin diye uyarı verecek. Buradaki ters taksim n'in anlamı da bir sonraki satıra yazdırması. Daha sonra else dedik. Süslü parantezimizi açtık. Şimdi for döngüsü açtık.
Burada bir süslü parantez daha açıyoruz. Burada <clears throat> i değerimiz sıfırdan büyük olduğu zaman bir azaltıp kendisiyle sonuçla çarpacak. Kodumuz bu kadar. Şimdi çalıştıralım. Kaç faktöriyel merak ettin? 5 diyelim. Evet, 5'in faktöriyeli 120. Şimdi 20'den büyük deneyelim. 24 yazalım. 20'den küçük sayı gir. <clears throat> Gördüğünüz gibi kodumuz sıkıntısız çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.